Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Merada sütçülük yapılır mı arkadaşlar? Bunun hakkında konuşacağız. Soranlar var. Bu dönemde bu maliyetler şartlarda e, sütçülükte arkadaşlar para var mı diye. Arkadaşlar merada sütçülük yaparsanız ve şu, bu şartları sağlayabilirseniz bu işten para kazanırsınız. Birincisi arkadaşlar düzgün bir mera. İkincisi arkadaşlar bulunduğunuz bölgede sütü parakende on lira, on iki lira, on beş lira civarlarında satabilir misiniz? Üçüncüsü arkadaşlar düzenli bir e, müşteri sağlayabilir misiniz? Öncelikle zaten bir aracınız olması lazım. Yani elle sütçülük yapılmaz, elle satılmaz arkadaşlar. Mutlaka bir aracınız olması lazım. Şimdi diyelim ki bir, bir kişinin on tane ineği var ve on tane inek arkadaşlar normal e, meraya uygun ama sütü de fazla az olmayan ortalama arkadaşlar buzağısından hariç e, satabileceğiniz sekiz kilo süt versin. on tane inek de seksen kilo yani. Bu inekler arkadaşlar eğer ki merada sütçülük yapacaksanız ineklerin doğumlarını meraya çıkış zamanlarına yakın zamanda yapın arkadaşlar. Yani Nisan ayında ya da Mayıs aylarında arkadaşlar bu inekler doğurmuş olması lazım ki siz e, meraya yeni çıkmışken e, hem hayvanlar yeni doğurmuş, süt verimleri yüksek, hem de arkadaşlar bedavaya beslemiş olursunuz. Bu en büyük karlılığı getirenlerden birincisi arkadaş aslında. Meraya yakın zamanda hayvanın doğurmuş olması. Çünkü kışın doğuran hayvan, e, kışın yem vermeniz lazım süt alabilmeniz için. Yazın da zaten o hayvan kurumaya çekiliyor. Verimi azalıyor. Size bir fayda sağlamayacak. Ama yazın doğurursa arkadaşlar bedavadan yüksek süt verimleriyle e, sütü satarsınız. Karlılığınızı artırırsınız bu şekilde. Şimdi seksen kilo süt dedik on tane inekten. E, on liradan hesaplıyorum. E, ne yapar arkadaşlar? Günlük sekiz yüz lira, aylık yirmi dört bin lira para yapar. yirmi dört bin lira güzel para. İnsanlar diyor on tane inekten yirmi dört bin lira, yirmi tane inek olsa uuu kırk sekiz bin lira, uuu çok iyi para. Ama bu, bu işi yapabilmek, bak buradaki en büyük sorun bu işi yapabilmek, bu sütü satabilmek. Yani e, günlük seksen kiloyu satabilecek müşteriyi bulmak. E, sütü arkadaşlar, e, süte bahane çok kişi bulur. Yani her müşteriyi arkadaşlar memnun edemezsiniz. Neden? Ee, herkes arkadaşlar sütü aynı şekilde yoğurt yapamıyor. Aynı sütü veriyorsunuz, bir kişi çok güzel yoğurt yapıyor, bir kişi yapamıyor. Çünkü e, biraz da kişinin becerisiyle alakalı bu iş. Sadece süte bahane bulmamak gerekiyor. Bu işte arkadaşlar sabır lazım. Müşteriyi memnun etmek kolay değil. Ee, bazı yorumlar arkadaşlar kafanıza tutmayacaksınız, sileceksiniz. Yani satabilirseniz eğer ki iyi fiyatlara sütü, bu işte zarar etmezsiniz. Ama şunu da düşünmeyin. Ben merada süt yap, sütçülük yapacağım. E, altı ay içeride beslerim ya da yedi ay.
Yok altı ay dışarıda, altı ay içeride. E, altı ayda işte şu kadar hayvandan süt alsam, e, şu kadar parayı satarım hesabını yapmayın arkadaşlar. Çünkü hayvan altı ay boyunca aynı süt verimlerini vermiyor. Bazen havalar çok sıcak oluyor, mera kurak oluyor, süt verimleri ciddi anlamda düşüyor. Bazen de arkadaşlar çok iyi ot oluyor. Süt verimleri uzun süre iyi, e, litrelerde ilerliyor. Siz ona göre hesaplamayın. Daima en düşük seviyeleri hesaplayın arkadaşlar. Yüksek seviyeleri zaten kazanırsanız daha çok para kazanırsınız. E, altı ay boyunca dışarıda baktığınızda aynı sütleri almayacaksınız. Bunu bir, ilk önce bir kafanıza yazın. Sizin hes-, e, karlılığınızı arkadaşlar yazın. Siz kışın hiç süt satmadığınızı düşünerek hesabınızı oluşturun. E, buna göre işinize başlayın arkadaşlar. Kışın zaten sattığınız sütü arkadaşlar yem vererek, yani besleyerek satıyorsunuz. Bunda bir karlılık olmuyor. Çünkü arkadaşlar merada otlayan hayvan yirmi beş, otuz beş, kırk beş kiloları vermez. Eğer ki siz hesabınızı yirmi kilo üzerinden yaparsanız arkadaşlar hayalleriniz çöp olur. Dediğim gibi düşük litrelerden hesap edeceksiniz eğer ki merada yapacaksanız bu işi. Eğer ki içeride yapacaksanız sütçülük işini arkadaşlar bu sefer de yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk kilolar üzerinden, e, hesaplama yapmanız lazım. Ve hayvanınızı ona göre almanız lazım. Gidip de mera hayvanını içeride beslerseniz arkadaşlar bu tamamıyla zarar oluşturur. Ee, içeride bakılan otuz kırk kilo süt veren inekleri de arkadaşlar meraya saldığımızda bu sefer de bu hayvanlardan verim alamıyoruz. Yani bu hayvanlar dışarıda otlayarak bize otuz kilo süt vermez arkadaşlar. Ee, ıslah edilmiş bir mera olsa, mükemmel otu olmuş olsa belki alabilirsiniz. Ama gene kısa bir dönem alırsınız, uzun bir dönem alamazsınız. Yurt dışlarında bu şekilde yapıyorlar. Ama adamların meraları mükemmel. Bizim meralar gibi orman değil. Bizim bu ormanda arkadaşlar yüksek süt verimli hayvanlar yürümez, gezemez, uzun süre yürüyemez. Ama on kilo, on beş kilo, on yedi, on sekiz, yirmi kiloya kadar bazı hayvanlar çıkabiliyor merada. Kaliteli hayvanlar. Belki yirmi beşe de çıkabilir ama kaliteliyse, verimliyse. Ama her hayvan çıkamaz. Ondan dolayı hesabınızı düşük litrelerde hesaplayacaksınız arkadaşlar. Kazanırsınız, kazanmazsınız diye bir şey yok. Ama dediğim gibi birincisi düzgün bir mera, ikincisi arkadaşlar devamlı satabileceğiniz müşteri, üçüncüsü arkadaşlar, e, bir aracınız olması lazım. Ayrıyetten, e, sütçülük yapmak arkadaşlar kolay bir iş değil. Bunu sabahleyin, e, dolduruyorsunuz. Bir kişi satıyor, bir kişi hayvanlarla ilgileniyor. Yani tek kişinin yapabileceği bir iş değil. Bir ailenizin, e, eşinizin ya da annenizin babanızın size destek vermesi lazım. Bu şartlar arkadaşlar eğer sağlandığı takdirde, e, Meradan para kazanırsınız ama en az on liraya satarsanız. Diğer türlü arkadaşlar diğer fiyatlar e, bu maliyeti karşılamaz. Şimdi insanlar neden bu işten çekiliyor arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar kaba yem ve yem fiyatları aşırı derecede yükseldi ve hayvancılık artık önü görülmez bir e, yöne doğru ilerliyor. Yani şunu diyemiyoruz, yem fiyatları bin liraya çıkmaz asla diyemiyoruz, çıkabilir. Belki seneye yem bin lira olacak, hiç belli olmuyor. Artık neyin ne olacağı hiç belli değil. E, çünkü geçen sene saman arkadaşlar on lira on iki lira civarlarındayken bu sene arkadaşlar kırk lira civarlarında. Yani öyle bir artış gösterdi ki kaba yem fiyatları. Saman bile otuz kırk lira, lira civarına geldiyse yemin bin lira gelmesi arkadaşlar normal bir fiyat. Artık e, insanlar bundan dolayı bu işten çekiliyorlar ya da meraya dönüyorlar. Mera da tabii ki güzel bir şey ama bu da kısa bir, yani yılın yarısı belki de, belki de yedi ay e, dışarıda otlatıyoruz. E, yine beş ay arkadaşlar içeride yiyor. Bunun bir maliyeti var. Ne kadar çok hayvan olursa ormandaki e, bizi otlatmak süresi arkadaşlar o kadar aslında azalıyor. Çünkü e, çevredeki hayvanlar ne kadar çoğalırsa arkadaşlar ot daha çabuk kuruyor ve biz daha çabuk erkenden içeri almak zorunda kalıyoruz. Artık kar, çok karışık bir dönemdeyiz. Bakalım bu dönem bu şekilde ilerlerse birkaç sene sonra neler olur hiç belli değil. Dediğim gibi arkadaşlar süt fiyatlarını iyi fiyatları satarsanız merada tabii ki kazanabilirsiniz. Kazanamazsınız diye bir şey diyemiyorum. Kazanılıyor ama insanlar da neyin ne olacağını şu an kestiremiyor. Kar var mı yok mu? Yazın var ama kışın yok. Yani kışın sattığınız sütten bir kar mar beklemeyin arkadaşlar. İsterseniz otuz bin lira kazanın, gene de o otuz bin lira sizin cebinizden gidiyor. Yazın güzel bir karınız var. Eğer ki bu işi yapacaksanız yazın kazanırım, kışın da buzağısını satarım. Öyle o mantıkla yürüyeceksiniz. Eğer ki tabii ki meranız yoksa hiç bu işe girmeyin arkadaşlar. İçeride sütçülük yapılmaz bu dönemde. Çünkü süt fiyatları arkadaşlar her yerde aynı fiyat değil. Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar süt bedava. beş altı lira civarlarında süt satılıyor. İç Anadolu bölgelerinin her tarafında aynı fiyatlarda değil. Süt fiyatları yedi lira yedi buçuk liraya açıklanırken bazı bölgelerde altı lira, bazı bölgelerde altı buçuk yedi lira. Çok karışık bir e, süt fiyatı var. Her yerde aynı fiyat olmuyor. Devletin belirlediği fiyat her yerde aynı geçerli olmuş olsa belki mandıraya vererek de e, bu işten para kazanılır ama maalesef böyle değil. Süt işi arkadaşlar kolay bir iş değil. İşin içine girdiğinizde anlıyorsunuz. Dışarıdan çok basit görünüyor ya da çok iyi para kazandırılıyor. Yani kazan, kazanıyor bu adam diye görülüyor ama <laughs> işin içine girince çok karmaşık, karışık bir olay arkadaşlar. Bu şekilde umarım az çok e, anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olursunuz. Sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.